yavaş yerden git onu al, münasip bir yere at. İyi, iyi, iyi görmesin seni.
Ha yerde. Şöyle diyorsun.
Sürün, sürün.
Sen sürün eşşoğlu eşek, ben ne sürüneceğim?
Öyle değil, yerden yüzer gibi git.
Ha sen diyorsun kulaç atar gibi.
Ha kulaç atar gibi.
Şöyle diyorsun.
Maşallah oğluma da, maşallah yavruma.
Sen neye maşallah diyorsun?
Yüzme ne?
Pek yüzmeye gibi gelmedi bu maşallah bana. Biraz da sırt üstü yüzecek, dur bakalım.
Lan ben.
Vicdansız, şimdi de maşallah desene, niye demiyorsun?
Hadi al resmi, al resmi.
Alacı çok karını ayak kokuyor lan leş gibi vallahi billahi.
Al resmi.
Şey.
Gel buraya, gel buraya çabuk ol. Otur. Lafı değiştir.
Hamam böceğinin kocuna sabun kaçar mı?
Öyle değil lan, öyle değil. Lafı değiştir, şey yap yani. Ben gidiyorum ne bileyim de.
Ha ben gidiyorum, hadi sen gel şöyle.
Hadi güle güle vay. Bana bak.
Hadi sabahleyin görüşürüz.
Görüşelim ha.
Ha, hadi eyvallah. Buraya mı bırakacağım? Ha, hadi ben kaçıyorum, sabahleyin beni ararsın sen.
Görmüyor lan, görmüyor. Lan, gel buraya, gel buraya, gel buraya.
Bak ne diyecek? Bak ne diyecek?
Lafı değiştir.
Hamam böceğinin kocuna sabun kaçıyor. Lan başka laf bulamıyorum ses geldi. Hadi Allah'a ısmarladık, ben gidiyorum. Sen onu görsene lan. Aa resim koydu, görsene.
Bu tarafa geç lan, lan.
Dalga mı geçiyorum benimle?
Haşim buraya gelsene.
Hay yavrum.
Bu kadının resmi bizim evde hem de benim kucağımda ne arıyor? Çabuk hesap ver bana.
Affedersiniz hanımefendi, evde bir kadın resmi.
Evet efendim.
Ayıp, boyun kadar kızın var lan. Ayıp. Hanımefendi, müsaade etseniz müdahale etmek istiyorum.
Ne diyeceksin?
Erkekler bazı yaşlı.
Sen evet sen ne karışıyorsun?
Bana bok yemek düşer, doğru söylüyor.
Ne arıyor bu kadının resmi?
Aa, sosyetik Beyza günaydın.
Evet, ta kendisi.
Bak yazı var orada.
Sevgili Mimi Yanık, beraber geçirdiğimiz tatlı günlerin unutulmaz hatırası Beyza Günaydın. İyi ama bu Mimi Yanık kim?
İsim hiç yabancı değil.
Baba bak, itorite bak.
Yanık bende çağrışım yaptı.
Mimi kim acaba?
Yanık.
İtorite bak.
Herhalde burada yok.
Ne yalanlar bulacak.
Olsa cevap verir bu Mimi. Nerede acaba?
Allah belanı versin lan, korkuyorum, yapma be.
Mimi.
Astın mı kara kız?
Mimi.
Buyurun, buyurun.
Sen ne be, senin adın Mimi mi?
Sana ne lan, senin adın Mimi mi?
Be vicdansız, demin adımı değiştirmedin mi burada?
Şş, lafı değiştir.
Aman be canım kocana sabun kaç.
Sana ne?
Niye göz atıyorsun bana?
Allah canına. Dur bir dakika.
Kim o canım bu Mimi Yanık?
Soyadı yanık mı?
Bak Yanık diyor burada.
Burada bir yanık soyadlı daha var.
Kim?
Bu ayı.
Beni kim çağırıyor lan? İşim gücüm var oğlum, çağırmayın.
Evet.
Sakın bu Mimi Mahir'in sosyetik ismi olmasın.
Ay acaba mı dersin?
Bir sor bakalım yavrum.
Bir dakika dur bakalım dur. Hey hey!
Ne oluyor lan, kokusu mu dürtüyor?
Senin adın Mimi mi?
Evet Mimi.
Neden kısalttın ismini?
Oraya sığmadı.
Peki bu kadın senin neyin oluyor?
Anam oluyor.
Saçmalama canım, neyin oluyor?
İkimizin anası oluyor.
Ay çıldıracağım ayol, neyin oluyor bu?
Bu kadın barnağını yedi.
Ay vallahi çıldıracağım, adam söylesene.
Bu kadın da göreceğim top atanlar Allah Allah.
Bana ne, neyin oluyor onu söyle.
Dur kız dönme. Gel bakayım. Gel, gel bakayım.
Çıldıracağım.
Kocana bak. Ee,
Neyin oluyor bu kadın senin?
Yapma be yavrum, sıkıştırma çocuğu.
Ya sıkıştırıyor beni ya.
Nasıl?
Metresi oluyor.
Ay bu ayının mı?
Kim çağırıyor lan beni?
Katiyen inanmam.
Sen onu ayı deyip geçme yavrum. Hot sosyetenin göz bebeği.
Ay bu mu?
Ne sandın? Avrupa'da ne zaman toplansa sosyete bunu çağırırlar.
Aa, aa.
Daha dün geldi be Avrupa'dan.
Neredeydi?
Keşan'dan sabahleyin geldim.
<laughs> Şey, anam o tebdil kıyafeti, sen onu geceleri gör neler giyer.
Bu kılık kıyafetle mi?
Git işine lan, don eskimesin diye sabaha kadar donsuz dolaşıyorum it oğlu
Neler?
Ne
sen ne
Şaşırdım vallahi.
diyorsun? Bu sosyetenin bir numaralı kadını beş sene metreslik etti ona.
Ay yapma Haşim, çok şaşırdım bir saniye.
Yalana bak. Bile yavrum. Usturanı bile yavrum.
Mahir Beyciğim, bu kadın sizin metresiniz mi oluyor?
Şahsen. Buyurun. Nasıl yani? Ne?
Yani metresiniz mi oluyor?
Evet de lan, evet.
Selamun aleyküm. Ne var ya?
Evet, lütfen söyleyiniz, çekinmeyiniz.
Lan selam değil, evet de. Mahir, Mahir,
Şimdi ben diyorum ki bak.
Evet.
Selamun aleyküm lan.
Mahir Beyciğim, lütfen unutmayınız.
Mahir.
Selamun aleyküm lan! Bir haftalık selamın peşimi aldırıyorum.
Evet. Metresiniz mi oluyor?
Bir dakika şapkayı giyeyim konuşuruz. Şimdi bana bırakalım.
Aa, aa, ne yapıyor öyle?
Orijinal efendim.
Evet, metresiniz mi oluyor?
Ne diye kolumu yoracağım oraya kadar?
Mahir Beyciğim.
Hı de lan hı.
Hı!
Ay, kim bilir bu kadını elde edebilmek için ne kadar para harcadınız.
Ulan şunu iki bin beş yüz liraya aldım.
Anlamadım, ne iki bin beş yüz?
Şey değil yavrucuğum, sen onun ne dediğini
Ne kadarmış?
Kara kız usludur.
bilmiyorsun.
Biliyorum azdın sabahleyin sana bir boğa bulacağım ben.
Çok para harcadı.
Nasıl yani?
Kamyonla para harcadı ya.
Ay, yapma Haşim.
Zaten bu parayı harcamaz, saçar.
Ne yapıyor? Ay.
Böyle sabahları elli binlik desteleri ceplerine koyar, yolda böyle alın der.
Hangi enayi yapıyor bunu?
Sen dağıtırsın ya elli binlikleri oğul.
Ay ne bonkör.
Git işine lan, ben gece sabaha kadar çift mıknatıslı asfaltta bozuk para arıyorum. Sen ne diyorsun sen?
Hele bir gece küçük dilimi yutuyorum.
Niye?
Bu kadın için bir gecede iki yüz milyon harcadı.
Kim harcadı bunu?
Sen...
Sadukallahu lazim.
<laughs> Dur be, şaka yapıyorum lan.
Ne zaman harcadım lan ben öldüm.
Ulan numara yap.
Anam ben öldüm anam ben.
Ulan numara oğlum.
Aman anacığım ben al.
Ulan insan gitmeyen parayı ağlar mı be?
Parayı kim alıyor lan?
Ne alıyor?
Graviyeti niye kestin lan?
<laughs> Ama nazarında iki bin beş yüz lira kadar kıymetli.
Ay Mahir Beyciğim, siz ne kapalı kutuymuşsunuz da haberimiz yokmuş.
Buyurun. Ben kapalı kutuydum, beni kocan açtı.
Ay.
Mahir Bey, Mahir Beyciğim, sizden bir şey rica edebilir miyim?
Buyurun. Estağfurullah efendim, dur ayağım dolaştı lan.
<laughs> Bu resmi beş dakika bana verebilir misiniz?
Canı sağ olsun, al bunları da vereyim.
Ay çok teşekkür ederim Mahir Beyciğim.
Allah cezanı.
Çok hoş adamsınız, bayıldım.
Oha oha.
Vallahi ben sizi böyle bilmiyordum. <laughs>
Evet evet. Ulan ben şuna.
Ay Mahir Beyciğim, ne kadar hoşsunuz siz böyle.
Ay lan lan lan.
Öz, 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 öz.
Abi de lan, abi de lan.
Mahir Beyciğim, vallahi şapkanı alıp kaçarım.
Evet. Ben de senin ağzına sıçarım.
<laughs> Mahir Bey, hello.
Gel lan buraya. Karım bana böyle diyor lan.
Ma Mahir Bey, hello.
Sen de yap, sen de yap.
Hela hela. Ne cilveli karım var lan.
Nasıl ama kaba?
Ulan ulan var ya vallahi. Ulan gel lan ver elini lan.
Ne?
Kızımdan vazgeçtim, boşa karını alayım diyorum. Oğlum abi, elini ayağımı öpeyim abi gözünü.
Aa, dur lan, kaçma lan, kaçma.
Vallahi.
Var ya, evet. Biraz evvel telefon etti, senin nişanlını öğle yemeğine davet etti. Ben de feci şekilde sinirlendim. O kızımla nişanlandı, gelemez dedim, telefonu yüzüne kapattım evladım.
Çok iyi yapmışsın mamicim.
İyi ama babanla nişanlın nerelerde yavrum?
Ah mami, nişanlımı sorma. Politikaya atıldığından beri öyle değişti ki. O politikacı elbisesini giydiğinden beri çok değişti mamicim.
Ay çok güzel evlat.
Görme, hep nutuk atıyor. Evde bile beni karşısına alıyor. Durmadan nutuk provası yapıyor. Sabah Prova, akşam prova, öğlen prova, durmadan prova yapıyoruz evde.
Acaba kazanabilecek mi kızım?
İnşallah kazanır mamicim, düşünebiliyor musun? O zaman milletvekili karısı olacağım.
Herhalde ben de kayınvalidesini, değil mi evladım?
Evet mamicim, çok güzel olacak.
Peki babanla nişanlın nerelerde şimdi?
Vallahi hiç bilmiyorum ama gazeteciler gelecekti galiba.
Aa, gerçekten bugün gazeteciler gelecek, haberin var değil mi?
Evet.
İyi günler efendim.
Hoş geldiniz efendim. Nasılsınız?
Mahir Bey'in evi değil mi?
Evet efendim, lütfen buyurunuz oturunuz, kendilerine haber vereyim ben. Hoş geldiniz hanımefendi, gel kızım haber verelim.
Çok teşekkürler efendim. Buyurun çocuklar oturun. Bana bakın, kendisi çok önemli bir politikacıdır. Fazla zorlamayın. Zaten zor bela randevu aldık adamdan. Bizim şef dedi ki hemen röportajı yapın.
Kusura bakmayın.
Aman efendim.
Kusura bakmayın, hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bu kancık kim?
<laughs> Efendim, biraz kaba oldu efendim.
Kaba oldu galiba, affedersin. Buyurun.
Hanımefendi gazeteden geliyorlar efendim.
Şu yandaki avrat, pardon kaba oldu. Yandaki hanımefendi.
Yandaki hanımefendi stajyer gazetecimiz. İlk röportajı efendim.
Aman efendim ne güzel. Bu ilk defa mı?
Evet efendim.
Ecemi mi?
Acemi efendim.
Eyvah eyvah iyiydik. Ne alırsınız?
Ben bir şey anlayayım, teşekkür ederim.
Siz ne alırsınız?
Ben de almayayım.
Ben bilhassa teşekkür ederim. Siz ne alırsınız?
E ben bir e, viski alabilirim.
Viski mi içecek?
Evet.
Siz kimsiniz evvela bir tanışalım.
Efendim ben vatandaş adına bir araştırma yapmaya geldim.
Vatandaş, veli nimetim.
Evet. Sağ olun efendim.
Ben adaylığımı koydum, beni sen seçeceksin.
İnşallah efendim.
Gel kardeşim. Vatandaş seç beni abi, seç. Seç sonra görürsün Hanya'yı Konya'yı, dünya kaç bucak canım kardeşim. Ne içecek?
E, cin ya da viski alabilirim efendim.
Ayıp ediyorum, sen istediğin iç, buyurun, buyurun.
Evet, sağ olun.
Hey, hava nasıl? Fena değil.
İyi.
Yağmur yağmayacak galiba. Yağacak da olabilir. Ona en pahalısını al. Ondan mı içiyor?
He.
Ondan mı içecek?
Evet.
Canın sağ olsun iç.
Sağ olun efendim.
Seçildikten sonra ben seni kusturmasını bilirim evvelallah.
<laughs> İzninizle hemen sorulara geçelim efendim.
<laughs> Buyurun tabii.
Buyurun efendim.
Kaç senedir politika yapıyorsunuz?
Gazeteler politika yapıyor. Efendim bir ağaç kakan kırk beş sene.
Ne?
Ağaç kakan der lan, neydi o laf be? Afrika'da kocaman kulaklı bir hayvan var. Bilir misin kızım? Neydi onun ismi? Böyle kulaklı hortumlu bir hayvan.
Fil.
Ha, bir fil, bir fil kırk beş sene politika yapıyor.
<laughs>
Lafı nereden bulayım Allah cezanı. Onu mu istiyorsun?
İçelim efendim.
Boğazında kalsın inşallah.
Buyurun efendim.
Evet, kırk beş senedir adaylığımı koyuyorum. Vatandaş inat ediyor, beni seçmiyor.
Hı.
Ben de inadım inat diyorum, geberene kadar devam edeceğim.
Gel.
Madem seçilmiyorsunuz, politikadan neden vazgeçmiyorsunuz?
Yok ya, neden vazgeçiyorum? Bırakabilir misin? Yalama oldum, kaşarlandım. Ölünceye kadar devam edecek.
Çok güzel.
Estağfurullah.
Peki, seçilirseniz vatandaşın istediklerini yapabilecek misiniz?
Vatandaş için canım feda olsun buyurun. Şu anda milyonlarca vatandaşla karşı karşıyayız. Ben sözümde dururum. Eğer seçilirsem, bak söz veriyorum. Seçilirsem kazara, seç, bak kazara diyorum, güvenemiyorum kendime yine, güvenemiyorum. Seçilirsem kazara, ün katmak için önüme incir yaprağı taktıracağım, yemin ediyorum. Vallahi billahi vatandaşın bir arkasına bir de önüne.
Adem Baba modeli elbise bedava. Aha, orman orada istediğin modeli giyersin. Fakat ısırgan yaprağını tavsiye etmem.
Niye?
Gece gündüz bana küfür edersin, yanarsın. <laughs> Buyurun.
Çok <laughs> güzel efendim. Buyurun efendim.
Diyelim ki iktidara geldiniz. Turizm hakkındaki düşünceleriniz.
Çok özel. Vallahi yani abi şunu pardon, pardon abi. Yani Turizm Bakanı olacak adam. Ben Turizm Bakanı olayım, memleketimize günde beş yüz milyon turist gelir.
beş yüz milyon.
beş yüz milyon!
Yarın çekiliyor. Ne oluyor lan? Piyango biletimi satıyor.
İyi de efendim, memlekette otel yokluğu var.
Evet.
Diyelim ki üç yüz kişilik bir otele dört yüz tane turist geldi.
Gelsin.
E yüz kişi ayakta kalır.
Olur mu, ayakta kalır mı? Onları da yatırırım ben.
Olur mu efendim?
Yatırın arkadaş.
E bu... <laughs>
Üç kişiyi bir yatakta yatırırım ben.
E bu da turizmi baltalar.
Yok canım.
Doğru. Bunların hepsi ayrı ayrı ülkelerden geliyor. Dostu var, düşmanı var. Bir arada yatarlar mı?
Ha diyorsun ki dost, düşman devletler var, bunlar bir arada yatmazlar. Ben bunu yapmakla dünya devletler arasındaki samimiyeti pekleştiriyorum.
Nasıl?
He, ben çiftleşmiş milletlerin yapamadığını yapıyorum ben. Sen ne diyorsun be? Birleşmiş mi diyorsun?
Birleşmiş.
Çiftleşmiş, birleşmiş aynı. Sen düşünebiliyor musun? Aynı yatakta bir Amerikan, bir Rus, araya da Saddam'ı koyacağım Allah.
Ne olur?
Rusya ne sola dönebilir, Amerika ne sağa dönebilir. Saddam da sabaha kadar böyle uyur. Tabii kırk beş sene emek verdik politikaya.
Çok haklısınız efendim.
Evet, evet. Estağfurullah. Buyurun.
Peki efendim, politikaya nasıl bulaştınız?
Ben muhtelif seçim konuşmalarında vatandaşlarıma bunu anlatmıştım fakat yeni yetişenler bilmeyebilir. Bir daha anlatayım. kırk beş sene evvel İstanbul'a geldim.
Güzel.
İlk darbeyi o gün yedim zaten. Haydarpaşa istasyonundan indim, kalabalık arasında yürüyorum, kalabalık arasında yürüyorum, böyle bir hafiflik hissettim. Dedim İstanbul havası bana yaradı.
Değil mi?
Ne yaradı size?
Niye?
Kalabalıkta yürürken adam yürürken donumu çaldı be. Ne diyorsun sen abi? Ben böyle hırsız görmedim abi. Hırsızlığa bak be, yürüyorum pantolonumu çıkartıyor, kayışı söküyor, paçalı donu çözüyor, onu alıyor, pantolonu giydiriyor, kayışı bağlıyor ve hala yürüyor. Bu bana dokundu. Rahmetli anam da İstanbul'da hırhız çoktur diye cep dikmiş ona parayı koymuş, parası da kaldım abi. Grip grip geziyorum İstanbul'da. Geze geze gelmişim Herifoğlu'na.
Beyoğlu.
Ne?
Beyoğlu.
Ne Beyoğlu lan, itoğlu. Beyoğlu mu kalmışım? Her taraf bok götürüyor. Öyle vitrinlere bakıyorum, param olsa ne yerim ne içerim diye birden buradan bir gümbürdü koptu abi. on on beş bin kişi ellerinde sopalar uçlarında yazılar yazmışlar. Bağıra bağıra geliyor. Ben köyde o kadar kalabalık görmedim. Korktum. Kenara kaçacağım, önüme yazılı bir sopa düştü. İyilik öldü mü? Ayaklarına dolaşmasın diye sopayı aldın, yazılı sopayı aldın. Şöyle atacağım, şöyle oldu. Ona on beş bin kişi arkamdan demez mi? Yürü aslanım, peşinden geliyoruz. Ben böyle dedim, bana mı dediniz? Evet sana diyoruz, sen bizim liderimizsin, yürü. Abi meğerse benim yazıda yazıyormuş. Ben önden gidiyorum, arkamdan gelin, memlekette huzuru bulacağım. Kendi kendime dedim lan sen evvela donunu bul lan.
Efendim bunun yanına yok. Bunun öbür yanına, bunun altına neydi o laf kalınca bir laf girer araya.
Bunun üzerine
Ha, bunun üzerine ben yürüyorum, onlar geliyor. Geldik Taksim'e. Taksim'i göreceksin. Baba ana günü. Her taraf kalabalık. yetmiş seksen bin kişi. Orada adam biri çıkmış kürsüye ileride görüyor ama duyu anlayamıyor. Leke ilacımı satıyor, piretozumu. Şimdi oradan adam bir laf ediyor, kalabalığın yarısı böyle diyor. Defol git, yeter lan defol git. Yarısı böyle yapıyor, kal, senden memnunuz aslanım benim. Defol git kal. Ben de defol git diyenlerin arasında duruyorum. Hava sıcak, sıkışmışız şöyle. Oskürmeye vakti yok abi, duruyorsun abi. Gelsen ayı gibi bir adam. Nasırıma bir bastım abi. Adama ben böyle diyorum, abi canım yanıyor, nasırıma basıyorum. Adam duymuyor, nasıl ben burama geldi ben. Yeter lan canım yanıyor dedi. Ana elli bin kişi birden demez mi? Helal olsun delikanlı, cesursun. Ne güzel dedin, bizim de canımız yanıyor. Bak şimdi. Ben böyle geldim lan dedim, yalan söylemeyin. elli bininizin ayağında da nasır mı çıktı lan? Efendim bunun e, yok e, otuz dokuzdan sonra yok otuz altıdan sonra neydi lan o laf kalınca bir şey değiller.
ne? Ondan sonra
Ondan sonra adam ayağımın üstüne iki ayağından çokunca canım yandı, ben can bornozuyla.
Neyle?
Neydi o can yanınca? Can pestimali.
Can Havli.
Ha, can havluyla aynen ver. Yeter lan! Yeter lan, vatandaşı acımıyor musun? Lafımı bitiremedim. Kendimi havada koydum abi.
sizi eller üzerinde taşıyorlar.
Hayır, parmaklar üzerinde. Hem de böyle yatıyor, hem götür hem de böyle yapıyor. En büyük sen, en büyük sen. Bir tane de Adanalı mıdır nedir barınağında o böyle büyük abi. Allah'tan beni o gün on metre götürüp bıraktılar. Ben o gün elli altmış metre böyle gitseydim, o gün Türkiye'nin en büyük gazinosunda asolist olabilirdim. O gün bana politika bulaştı. Çok çok.
Efendim memurların sorunları nelerdir?
Efendim?
Memurların sorunları nelerdir?
Ha! Ne güzel bir noktaya temas ettik. Ben memur vatandaşım için gece sabaha kadar ağlıyorum. Bak oraları boyatmamışlar, gördünüz mü?
Öyle mi?
Sabaha kadar gözlerimden yaşlar akıyor memur vatandaş için. Ya nedir bu be, hükümete bak ya. Hükümetin parası yok. Memura zam yetemiyor yani bütçe zayıf. E yapsana memura bir sevap, bir iyilik. Memurları mesaisini öğlene kadar yap. Bütün memurları öğleden sonra boş kalsınlar.
Evet.
Gider tabiattan gelmen yemek masrafını çıkartır hiç olmaz.
Nasıl?
Gider deniz kıyısına balık tutar, istivrit, üskümürü, bunları balık tutar bedava, param verecek.
Ha. Evet.
Çocuklarının canı zerzevat mı istedi?
E.
Çıkar kırılara, ebe komeci labata kuzu kula. Bunu yapsın memur ya. Allah gözünden versin. Çok yaşlısın da memur vatandaş vefat etsin bugün. Vallahi cenazesini kaldıracak para yok.
Çok doğru efendim.
Ben iktidara geleyim memurun cenazesini Kızılay'a kaldırtıracağım. Ve memurlara tek tip mezar taşı yaptıracağım.
Neden?
Gelecek nesiller örnek olsun.
Memur vatandaş memleketimizin neresinde vefat ederse etsin mezar taşı Ankara'ya bakacak. Tepelere doğru bakacak. Ve mezar taşının modeli de şu. Standart bir memur tuşu tipi, mermerden heykeltıraşa yaptıracak. Memur tipi Ankara'ya doğru duruyor ve modeli şu heykeli. Tek eli kalbinde mamurum, öteki eliyle burnunu tutmuş böyle.
Manası ne?
Borcum borç ama ne alırsın? Ne verecek parayı? Yani bakalım bir şeyler yapacağız gerisi.
Hay Allah, çok güzel efendim.
E, efendim, ya emeklilerin sorunları?
Ah! Emeklim benim. Ana fazla vurdu. Sabaha kadar ağlıyorum emekli için. Zavallı emekli maaş alacak bankanın önüne gidiyor. Kuyrukta yazın güneş tepede, kışın kar, yağmur, çamur, soğuktan ihtiyar adam dayanamıyor. Güm düşüp ölüyor. Hadi alıyorlar oradan bir eziyet adamı götürüyorlar. Oradan bir eziyet mezarlığa götürüyorlar. Ondan sonra ne demek lan, hükümete bak ya. Buna bir çare bulunmaz mı be? Ne eziyet ediyorsun emekliye sen? He? Ne eziyet ediyorsun? Hangi bankada emekliye maaş veriyorsan o bankanın yanına küçücük bir mezarlık yaptırırsın. Maaş günleri bir de imam tayin edersin, imam cemaate sorar. Nasıl bilirdiniz cemaat böyle? Gırtlağına kadar borç içindeydi. İmam böyledir. Ona Maliye Bakanı karışır, gömün lak tamam. Emeklinin durumu bu. Geçenlerde Taksim'de gördüm. Gözlerim yaşardı. Bir emekli vatandaş keçileri kaçırmış.
Öyle mi?
Yokluktan kaçırmış. Kafasına şapka geçirmiş, paçaları sıvamış, yüzünü boyamış. O televizyonda görüyorum bir türkücü var, İzzet Altın Ardıç.
Hı?
Altın Söğüt, Altın Kavak, ne?
Altın meşe.
Hah, Altın Meşe. O bir şarkı söylüyor ya, avare mu? Emekli değiştirmiş onu, emekli mi diye söylüyor. Millet toplanmış, adamı alıp götürdüler. Acıdım, üzüldüm. Böyle diyordu bak. Emekli şimdi. Emekli mi? Ha, na, na, na. Ha, ha, ha. Yeter lan yeter. Parasını sen mi verdin onu? Yeter lan yeter.
Anlayamadım.
Anlayan anlıyor, sen devam et onu. Anlayan anlıyor, ben de ter basıyor. Emekli böyle yapıyor. Emekliyim. Na, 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 na. <laughs> Bir de es veriyor emekli şarkı söylerken, müzikten de anlıyor böyle yapıyor. Emekliyim. Ha, na, na, na. <laughs> Ben dertliyim. Na, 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 na. Bende takat kalmadı. Zamlardan neden muafım? Emekliyim. Bakkal kasap ay başında, ev kirası kışımda yanma, tutmaz hesap, çoluk çocuk, okul geldi, defter kitap, düştü bir tap. E, ne emekliyim, e, ne emekliyim.
Çok güzel efendim. Gel.
Alkışlıyor musun? Ha, ben alkışa dayanamam.
Evet efendim, bravo. Alkış.
Bir daha bir daha alkışlıyorum. Kıymetli vatandaşlar!
Ne, ne oluyor efendim?
Alkış sesi duydu mu dayanıyorum. Gece birisi çat etse yataktan buluyor. <laughs> Kıymetli vatandaşlar, memleketimizde bir uğursuzluk var. Beni seçin, bu uğursuzluğu kaldıracağım. Evet.
yedi milyon yok, yetmiş milyon vatandaş sabahleyin kalktı mı hep birazdan okullarda söylerdik hani neydi okullarda söylerdik sabahleyin kalktı mı öğretmen girer içeriye.
Türk'üm, doğruyum,
Türk'üm, doğruyum.
Efendim, efendim.
çalışkanım. Türk'üm, doğruyum.
Yok ya geç o onun modası geçti öyle mi? yetmiş milyon bunu söyleyecek sabahleyin. Türk'üm, borçluyum, perişan. Yasal kemerimi sıkmak, alacaklara gözükmeden eve varabilmektir. Varlığım, varlığım, bak varlığım diyorum bak bak. Ben vatandaşımla konuşuyorum. Gelmiş, geçmiş, hala hazırda müellif, iktidarda vazifesini görmeyen ne kadar politikacı varsa öbür tarafta iki elin yakasında olsun. Sabahleyin bunu söyleyeyim.
Çok enteresan efendim.
Yani emeklinin durumu var.
Çok güzel.
Peki efendim, gecekondu sorununu halledebilecek misiniz?
Gece konduracağım, gündüz kaldıracağım. Yıkmak yok, hemen hayret etmeyin, hayret etmeyin ya. Bir şeyler demeyin yani. Hayret etmeyin. Ben, nedir o? Greyder geliyor, gece konduları kaldırıyor, yıkıyor. Olmaz. Ben gece konduları mühendis tuttum. Mühendisler, mimirler, mimir çizecek, çizik. Gece konduların planını yaptırdım, Merteşehirli gece kondu portatif oluyor. Kapattı mı gece kondusu bu kadar vatandaş. İşçi vatandaş işine mi gidiyor? Gelsin de yıksın koruyayım belediye. Gece kondu nerede yıkacak? Portatif şu kadar bir gece kolunun altında gider işine vatandaş. Dolabına gece kondusunu kilitler, akşam çıkar. Deniz manzarası mı görmek istiyor ha? Ben burada açar, çatır patır kutur açar, işine girer yatar, sabahleyin kutur patır toplar, işine gider. Haklısınız, haklısınız. Buna ben de inanmadım ama laf ağzından çıktı. Ama yemin ediyorum, vallahi yapacağım, billahi yapacağım diyorsun, yemin ediyorsun.
Yemin etmeyin efendim, çarpılacaksınız.
Kim çarpılacak?
Siz.
Git işine sen de be. Politikacıyı yemin çarpar mı kızım be? Onlar şerbetli. Vallahi bir şey olmaz. Yemin ettikçe kimi uzuyor, kimi şişiyor be. Her neyse. <laughs> Estağfurullah.
<laughs> Çok güzel efendim. Efendim, şimdi memleketin sosyoekonomik ve krizantem durumundan yola çıkarak enjeksiyonel bazı yapılarda
Ya baba bana yutturuyor ha, bana yutturuyor. Şimdi ben sana ha diyeceğim, sen bana zıt diyeceksin değil mi? Oğlum ben politikacıyım, bana yutturma. Vallahi sana bir yuttururum altı ay belini düzeltemezsin.
ne yutturacaksınız?
Astronomini öğrettin mi?
Ha?
Za. <laughs> Neyse.
Hay Allah.
Türkçe konuşuyor oğlum, ne İngilizce konuşuyor?
Aa, İngilizce dediğiniz aklıma bir şey geldi.
Buyurun.
Bizim başbakanımız Sayın Yıldırım Akbulut İngilizce bilmiyormuş.
Buyurun, buyurun. Bakın münekkite bakın, tenkit ediyorlar. Ya başbakanın İngilizce bilmemesi bir mesele mi be? Büyük Millet Meclisi'nde o kadar milletvekili var, çoğu Türkçe bilmiyor. Sen ne diyorsun be? Sen ne diyorsun be? Adam bir buçuk saate yemin edemedi be. Vatanımı, ı, hadi lan, ı. Yok, hadi.
Ama duyduğumuza göre siz de İngilizce bilmiyormuşsunuz.
Ben konuşurum İngilizce.
Öyle mi?
Ben yani pat çat derdimi anlatıyorum.
Çat pat.
Mesela şeye Sultanahmet'e tırıst geliyor, ben tır, tırıslarla konuşuyorum.
Tu, turist.
Tırıs.
Turist.
Tırıs sen vatandaşsın, haklısın.
Değil mi?
Turist sen beni seçeceksin, ben seçileyim. O lafı sana dört nal, tırıs değil, dört nal yaptırırım ben.
Yani siz İngilizce biliyorsunuz.
Pat çat konuşuyor.
Çat pat.
Pat çat.
Çat pat.
What?
Çat pat haklısın.
Değil mi?
Beni sen seçeceksin. Sen seçildikten sonra ben sana çatır patır kutu söyleteceğim o kadar.
Şimdi sizi İngilizce imtihan edeceğim.
Buyurun.
Şimdi beyefendi lütfen karşıya geçin.
Şuraya mı geçeyim?
Evet, şöyle geçin.
Ben pardonunuz, ayağınızı dokunmayayım geçerken. Abdestim kaçabilir, şöyle geçeyim. Evet, buyurun.
Evet. Şimdi ben buradayım.
Evet.
Beni yanınıza İngilizce olarak çağırın.
Lan bu kolay oğlum.
Hadi hadi buyurun.
Yorma değmez be.
Nasıl?
Senin ismin ne?
Behzat.
Besat Efendi. Gamir. Gördün değil mi?
Çok güzel.
Ha, gördün ya.
Ama ben gene de inanmıyorum.
Neye inanmıyorsun?
İngilizce bildiğinize inanmıyorum. Şimdi beni İngilizce olarak yerime gönderebilir misiniz?
Yani seni burada oraya mı koyacağım?
Hadi, hadi bakalım.
Ulan böyle kolay şeyler için ben uğraştırma beni. Besat Efendi, Gamir. Herife bak. Biz kaçın burası oğlum, sen kendine gel.
<laughs> Beyefendi, bu İngilizceyi kimden öğrendiniz?
Efendim? Başbakandan. <laughs> Ben de kaşınıyorum ha.
<laughs>
<laughs> Neyse kalsın. Evet, buyurun.
Duyduğumuza göre bazı anılarınız varmış başbakanla efendim.
Evet.
Başbakanla.
Var efendim ya. Ben, Başbakanı aralarım şöyle, başbakan herkes bilir de ben bir defa daha anlatayım. Başbakanın çok samimi arkadaşı, arkadaşı varmış bir tane. Çok samimi, zanaata çok meraklı böyle. Tiyatroya falan, paparaya maparaya, papara.
Ne? Nedir o papara?
Papara var ya, tiyatronun başkası oluyor, neydi?
Hiç duymadım.
Şimdi sen mesela adam evde duruyor da, kadın oradan kapıyı çalıyor, eve geliyor, geç kalmış mesela. Sen şimdi adam evde tıraş oluyor, sen kapıyı çal. Kim o? Kapıyı kim çaldı? Kadın dışarıda ben çaldım, ben çaldım, ben çaldım. Şarkıyla konuşuyor, papara.
Ha, opera!
Ben ne dedim?
Papara.
Papara!
Siz şükredin Kayseri mantısı demedim. Şimdi varmış öyle arkadaşı meraklı paparaya.
Hı.
Başbakan'a telefon etmiş. Sevgili başbakanım, çok yorgunsunuz. Bu akşam sizi, o meşhur bir, bir, bir de böyle oynuyorlar, kızlar oynuyorlar.
Ne?
Neydi dur bakayım. Ha, televizyonda Kültür Bakanlığı'nın dans programı gördünüz mü hiç?
Evet, çok güzel.
Gördünüz mü?
Evet.
Ben o kızlara acıyorum.
Niye?
Zavallı kızlara acıyorum. Kültür Bakanı'na gideceğim. Bakan Bey, vallahi bu kızları oynatmayın. Bu kızlar sakat.
Aa.
Zavallı kızları, topukları sakat, hepsi mecburen oynuyorlar. Mecburen barnağının ucunda oynuyor kız, böyle oynuyor. Yazıktır, günahtır. O meşhur bir şey var.
İşte o baledir.
Evet, balo ha. Efendim meşhur eşek golü balesi var mı senin?
Ne?
Yok. Katır golü yok. Saksan golü, atmaca golü.
Ha, ha ku ku. Ku ku.
Hu, hu, hu lan.
Ku ku.
Hu lan, tamam hu. Ben Kayseriliyim oğlum, ben hu bilmez miyim? Sen bana beyaz tavuk ver geceden, sabahleyin ben sana hu yapıp teslim edeyim.
Nasıl olacak?
Sabaha kadar tavuğun boynunu çeker uzatır, bükersin suya salarsın gider. Ben bundan beş sene evvel Medrona sirki gelmişti, aslanları vefat etmiş. Ben onlara aslan sattım be.
Aa.
Aslan ne lan, eşeğe boyadım aslan <laughs> diye sattım. Adam sabaha karşı geldi böyle yapıyor. Ya kardeşim bu ne biçim aslan, sabaha kadar anarıyor. Dedim muhallittir, hadi al paranın yarısını git. Sen gözüne bak benim lan, ne diyorsun oğlum?
<laughs> Çok güzel.
Evet. Yani diyeceğim ha, Kuğu Gölü Balesi'ne Başbakan'a telefon ediyor, böyle yapıyor. Başbakanım, işimden geldi, bu akşam sizi Kuğu Gölü'ne götürmek istiyorum. Başbakanım böyle diyor. Gelmeyin, ben yüzmeyi bilmiyorum. <laughs>
<laughs> Peki karısı ne demiş?
Gidelim kocacığım, ayaklarımızı suya sokalım. Ben de kaşınıyorum bak. <laughs>